Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle ve Ala'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin diyelim ve İsrâ Sûresi 83. ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ en'amnâ alel insâni a'rada ve ne'a bicanibihi ve izâ messehu şerru kâne ye'ûsâ. Sadakallahul azim. Ve izâ en'amnâ alel insân. Biz insan oğluna bir nimet verdiğimizde, insan kendisine nimet verildiğinde a'rada yüz çevirdi ve ne'a bi canibi yan çizdi. Yani insan kendine nimet verildiğinde yüz çevirir, yan çizer. Ve izâ messehu şerru, ona bir şer, bir kötülük isabet ettiğinde de kâne ye'ûsâ, o takdirde de mey'us, ümitsiz olur. Dünyası kararır, yıkılır. Kısaca ayet-i kerimenin mealini arz etmeye çalıştık. Evet. Rabbimiz bu ayette insanı tarif ediyor. İnsan nasıl bir varlık? Allah Celle ve Ala kendisine bir nimet ikram ettiğinde, nimet verildiğinde nimete karşı nimeti verenden yüz çevirir, nimeti verene yan çizer, tanımaz. Yani Allah Azze ve Celle verdiği nimet karşılığında kulunu teşekkür etmesini, şükretmesini, o nimeti verene yaklaşmasını beklerken insan nimet verene nankörleşir diyor Cenab-ı Hak. Bu nimet ister Allah Azze ve Celle'den bizatihi kuluna isabet eden nimet olsun, ister kullar aracılığıyla kendine isabet etsin. İnsan genelde iyilik gördüğü kapıya nankör davranır. İyilik kendisine yapıldığında insan maalesef iyilik sahibini görmez, tanımaz. Ondan yüz çevirir, iraz eder, yan çizer. Onca nimetler kendisine verildiği halde insan o nimetleri verene karşı bakıyoruz, nankörlük yapıyor, emirlerini sallamıyor haşa. Nimet veren Rabbine o nimetlerle yaklaşması, şükretmesi, kendini acziyetini itiraf etmesi, bilmesi gerekirken ama şımarır, azgınlaşır, nimet veren kapıyı görmezden gelir. Maalesef mateessüf insan hakikaten nankör bir varlık. Allah'ın kulu üzerindeki nimeti arttıkça kullarında azgınlığı, isyanı artıyor. İstisnalar elbette kaideyi bozmuyor. İşte o kaideyi bozmayan istisnaların da sayıları az. Verilen nimetlere karşı şükrünü bilenler, o nimetlerle Allah'ın rızasını arayanlar, onlar az. Ama geneli nimet gördükleri kapıyı tanımıyorlar, görmezden geliyorlar, yüz çeviriyorlar. Evet, insan acayip bir varlık. Ama kendisine bir kötülük, bir şer, bir bela isabet edecek olsa bu sefer de dünyası yıkılır, meyus olur, mükedder olur, kederlenir, dertlenir, hüzünlenir, dünyası kararır, bu sefer de küser. Neye küser? Allah'a küser, kadere küser. Yani Allah kuluna nimet verdiğinde nimet kulu azgınlaştırıyor, Allah'ı unutturuyor. Ama bela verdiğinde, dert sıkıntı verdiğinde de bu sefer Allah hatırına geliyor ama nasıl geliyor? Allah'a küsüyor, darılıyor. Kaderin böylesine demeye başlıyor haşa ve kella. Amentü'de ne diyoruz? Hayrihi ve şerrihi minallahi teala diyoruz değil mi? Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Yani nimet de Allah'tan, nikmet de Allah'tan. Güzellikler de Allah'tan, başa gelecek bela, musibet, kötülükler onlar da Allah'tan.
Çünkü biz imtihan dünyasındayız. Allah Teala bizi bazen nimetle, bazen nikmetle imtihan eder. Nimet verdiğinde karşılığında şükretmemizi, nikmet, bela, dert, musibet verdiğinde de sabredip teslimiyet göstermemizi ister Allah Celle ve Ala. İstenen bu. Yani Allah nimeti verirken karşılığında şükür bekler. Dert, bela, sıkıntı verirken de karşılığında sabır bekler, teslimiyet, rıza bekler. Ama insan öyle yapmaz diyor Allah. Nimeti alır, ondan sonra nimeti verene sırtını döner diyor. Bela, musibet geldiğinde de o belayı gönderene darılır, küser, kadere baş kaldırır, isyan eder. Efendim niye ben demeye başlar. Bu kadar insan içinde bula bula beni mi buldun diye ya da birilerinin yaşadığı güzel hayata sözüm ona, bak işte onlar öyle yaşarken ben niye bu haldeyim diye kadere rızasızlık, isyan gösterir. Oysa gönderen Allah Azze ve Celle, nimeti de gönderen o, belayı da gönderen o. Kulun bakışı nasıl olacak? Allah gönderdiğine göre, gönderdiğinin içeriği önemli değil. Kapalı bir zarf, kapalı bir kutu. Üzerine gönderen Allah Azze ve Celle yazıyor. Allah gönderdiyse içindekinin önemi var mı? Ya bunu Allah göndermiş. Ne göndermiş? Ya Allah göndermiş. Ne gönderdiği? İnanan için önemli değil. Ha ne gönderdi? Nimet gönderdiyse teşekkür ederim ya Rab. Layık olmadığım halde bu senin kuluna ihsanındır, büyüklüğündür, şanına yakışandır. Şükreder. Ama nikmet, bela, bir musibet geldi açtığın kutunun içinde, sen gönderdinse ya Rab demek ki benim için hayır olan budur. Sen gönderdinse sen benim kötülüğümü istemezsin. Sen gönderdinse sen benim haşa hasmım düşmanım değilsin. Beni imtihan ediyorsun. Bana yakışan neyse sabırdır, teslimiyettir, rızadır. Senden gelen başım gözüm üstüne dememizi bekliyor Allah. Kula yakışan da doğrusu da budur. Kur'an'da bize geçmiş peygamberlerden, ümmetlerden örnekler veriyor Cenab-ı Hak. Eyüp Aleyhisselam'ı misal veriyor. Ni'mel abd diyor değil mi? Ne güzel kul. Ama ne güzel kul derken Eyüp Aleyhisselam'ın hayatına bak. Nimetler içerisinde bir hayat yaşarken de ne güzel bir kul.
Allah bela, musibet, dert, hastalık, sıkıntı verdiğinde de ne güzel kul. Yani nimet de onu azgınlaştırmadı. Bela musibetlerde de Eyüp Aleyhisselam duruşunu değiştirmedi. Kul olduğunu unutmadı. Dolayısıyla siz de kulsunuz, imtihandasınız. Bu imtihanın sorularını siz hangi imtihana girerken soruları kendiniz belirliyorsunuz? Kıytırıktan bir imtihana gireceksin. O imtihanı yapan kurum soruları kendi belirliyor. Karşılığında kazandın, kaybettin. Bu imtihanın sonunda Allah sana cennet vaat ediyorsa soruları müsaade et de Allah hazırlar. Sana mı soracak, sana ne soracağım, seni nasıl imtihan edeyim diye. Bazen nimetle imtihan eder. İnsanın her anı aynı olmaz. Nimet verdiklerinin hayatında da bazen yani acısı, kederi, derdi, elemi, sıkıntısı olmayan bir insan, böyle bir hayat var mı? Onu sadece Firavun'a verdi Allah. 400 sene boyunca hiç başı ağrımadı, hiç karnı ağrımadı, hiç tasa, dert, sıkıntı yaşamadı. Niye? Çünkü sana dünyada böyle bir hayat ama ahirette de hiç yüzü gülmeyecek. Bu dünyada insanların başına iyilik de gelebilir, kötülük de gelebilir. Bazen gülersin, bazen ağlarsın. Hayatın doğasında var. Mesele gülerken, sevinirken, nimete sahip olduğunda o nimeti vereni unutmayacak. Üzülürken, kederlenirken o derdi vereni unutmayacaksın. Eyüp Aleyhisselam'ın Allah malını mülkünü aldı. Evlatlarını aldı. Bedenine hastalık isabet etti. Bütün bunlara muhatap olan Eyüp Aleyhisselam, yani senin böyle bırak hepsini bir defada Allah alsa haşa. Yani bir evladını kaybeden bir anne baba düşün. Evladının tamamını aynı anda kaybetmek yetmiyor, üstüne üstlük malını, servetini tamamını kaybediyor. Ama Eyüp Aleyhisselam duruşunda zerre kadar farklılık yok. Kul olmak bunu gerektiriyor. Yakup Aleyhisselam Yusuf'unu kaybetti. Bak, başına bir kötülük geldiğinde hemen dünyası yıkılır diyor ya insanın. Ama Yakup Aleyhisselam'ın dünyası yıkıldı mı? Meyus oldu mu? Ümidini yitirdi mi? 40 sene boyunca Yusuf'um, Yusuf'um diye gözlerini kaybetti, ağladı değil mi? Ama 40 senenin sonunda ümidini yitirmedi. Allah sonunda gözlerini de ona iade etti. Yusuf'unu da ona kavuşturdu mu? Müslümanın dünyada ümitsizliği olmaz. Çünkü senin her şeye kadir olan bir Allah'ın var ya. Her şeye kadir olan Allah'a inanan bir müminin dünyada ümitsizliği, Karamsarlığı, efendim dünyam yıkıldı, dünyam karardı. Bu sözler asla ve kat'a bir Müslümana ait olamaz. Çünkü Allah Azze ve Celle için zorluk var mı? İmkansız diye bir şey var mı? Olmazları olduran Allah değil mi Celle ve Ala? Musa Aleyhisselam en olmaz dediği anda etrafında yanındakiler artık bittik dediler değil mi? Buradan daha ötesi yok dediler. Ötesi deniz, arkası Firavun. Musa Aleyhisselam o halde bile ne dedi? Umutsuzluk yok Müslümanın hayatında. Hayır dedi ya. Kella inne ma'ye rabbi seyehdin. Allah benimle beraber. Allah var. Müslümana umutsuzluk yok. Önümde deryalar, arkamda Firavun olsa da Allah benimle beraber mi? O bize bir yol açar dedi ya. Açtı mı Allah? Olmazları oldurdu mu Allah? Müslümana dünyada umutsuzluk yok diyor Allah. Efendim Amerika'nın osu varmış, Avrupa'nın busu varmış, İsrail öyle bilmem demir kubbeleri varmış. Ya geç bunları, geç. Sahabe-i kirama geldiler, ne dediler? Düşman öyle böyle değil ya. Ennen nâse kad cema'u lekum fahşevhum. Korkun dediler, korkun. O Bedir'in intikamını öyle alacaklar sizden. Öyle hazırlıklı üzerinize geliyorlar ki dediler sahabeye. Korkutuyorlar değil mi? Sahabe ne dedi onlara? Ne anlatıyorsunuz dediler ya. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bizimle beraber mi? O bize yeter dediler ya. Dünya toplansa üzerimize gelse, Allah bizimle beraber olduktan sonra bir Müslümanın bu manada inancı, itikadı, imanı, teslimiyeti Allah'a olduktan sonra dünya karşısında olsa ne yazar? Evet, insan böyledir ama iman eden Müslümana ümitsizlik yok. Çeçenli komutanın dediği gibi, ya dedi siz Rus gibi bir kızıl orduya nasıl kafa tutuyorsunuz dedi ya. Bir avuç Çeçenli mücahit. O zamanlardan, 90'lı yıllardan bahsediyorum. Şimdiki Çeçen'den değil. Ne dedi Çeçenli komutan? Ne konuşuyorsun dedi ya. Allah varsa problem yok dedi. Çünkü netice bu mülkün sahibi Allah ve mülkte Allah ne derse o oluyor. Rusya'nın dediği olmaz. Amerika'nın dediği olmaz. Mülkün sahibi son noktayı koyandır. O ne derse o olur. Biz ona inandık, ona teslim olduk. Evet, insan nimete erdiğinde nimet verenden yüz çevirir. Bugün olduğu gibi. Ama başına bir sıkıntı, bir kötülük, bir bela geldiğinde de bu sefer de dünyası yıkılır diyor Allah. Yani biz öylelerinden olmayalım diye insanı böyle tarif ediyor. Ama Allah'ın razı olduğu insan tipi bu insan değil.
Allah bizi öylelerinden eylemesin diyelim ve devam edelim. Kul, Habibim de ki, küllün, herkes, sen de ben de, hepimiz, bütün herkes ya'melu ala şakileti. Herkes karakterinin gereğini yapar diyor Allah. Allahu Ekber. Allah diyor ki Habibim de ki herkes şakilesi, huyu, karakteri, cibilliyeti neyi gerektiriyorsa herkes kendine yakışanı yapar diyor Allah. Karakterin neyse, cibilliyetin neyse herkes cibilliyetinin gereğini yapar. Hani dervişle akrebin hikayesini duydunuz, bilirsiniz. Akrep suya düşmüş, boğulacak. Derviş de bakmış, üzülmüş akrebin haline. Yazıktır, boğulmasın, ölmesin diye elini daldırmış, akrebi kurtaracak. Akrep ya sokmuş dervişi. O da can havliyle bırakmış. Az sonra bakmış akrep gene boğuluyor. Yine dayanamamış, yine elini daldırmış, akrebi kurtaracak. Akrep yine sokmuş. 3-4 derken dışarıdan bakan biri demiş, ya ne ahmak adamsın ya. Görmüyor musun demiş. Sen onu kurtarmaya çalışıyorsun. O da habire seni sokuyor ya. Vazgeç. Cevap dedi, o cibilliyetinin gereğini yapıyor. Ben de bana yakışanı yapıyorum dedi. Herkes cibilliyetinin gereğini yapar. Aha bak ayet. Habibimdeki herkes karakteri nedir? Cibilliyeti nedir? O cibilliyeti neyi gerektiriyorsa ondan fazlasını bekleme. Karakterinin iktizası neyse o onu yapar diyor Allah Azze ve Celle. Peki bu ayeti nasıl anlamak lazım? Cibilliyet, karakter. Herkes karakterinin, cibilliyetinin gereğini yaparsa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya, İnsanoğlunun karakteri, cibilliyeti, huyu diyelim tabiri caizse, topraktan çıkan madenler gibidir. Nasıl madenler farklıdır tabiatları, altın madeni başkadır, demir madeni başkadır, elmas başkadır, kömür başkadır. Her birinin tabiatı, fıtratı nasıl farklıdır? İnsanın da tabiatı, karakteri, huyu farklı farklıdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu farklı fıtratlarda olmak şu demek değil. Kimse şunu söyleyemez. Ben doğuştan böyleyim. Benim karakterim, huyum bu. Ne yapayım? Bu manaya gelmez. Zira sahabe-i kiram, sahabe olmazdan evvel nasıl hayat yaşıyorlardı?
Sahabe olmadan, inanmadan önce yaşadıkları hayata bir bakın. Katil, cani, vahşi, haşa, maksat aşan cümle kurmaktan Allah'a sığınırım. Ama mazisi böyle olan insanlar, kendi kızını eliyle toprağa gömecek kadar insafsız ama iman ettikten sonra karıncayı ezmekten korkacak kadar merhametli. Demek ki insan karakteri değişir mi? İnsanın huyu değişir mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh vaktiyle en çok nefret ettiği, kızdığı, hatta öldürmek kastıyla yanına gittiği Peygamber aleyhisselam. Efendimiz'i öldürmek için huzuruna çıktığında Allah Resulü şöyle bir tuttu, bir silkeledi, kendine gel dedi. Ne zaman inanacaksın dedi. Hazreti Ömer ne dedi? Vallahi o ana kadar dedi, içimde kalbimde en çok nefret ettiğim o idi. Ama o bir silkeledikten sonra yemin olsun hani o efendim dünyayı elinin tersiyle korkutan Ömer, yemin olsun dedi erkekliğimi kaybettim dedi ya. Ondan sonra bir anda vallahi seni canımdan bile çok seviyorum diyen Ömer oldu mu? Bak demek ki dün nefret ettiğinden bugün sevebiliyorsa, bugün sevdiklerinden yarın nefret edebiliyorsa, dünün alışkanlıklarını sahabe değiştirdiler değil mi? Ben ne yapayım? Ben kendimi böyle bir hayatın içinde buldum. Ben kendimi bildim bileli. Bu hayat böyle geldi. Dolayısıyla ben gözümü medresede açsaydım, ben gözümü camide açsaydım, benim annem babam hacı hoca olsaydı, boş laflar bunlar. Sahabenin anne babası hacı hoca mıydı? Sahabe medresede mi yetiştiler? Düne kadar şarabı, alkolü su gibi tüketen insanlar alışkanlıkları 7/24 yaptıklarını bir ayet indiğinde bir anda değiştirebildiler mi? Demek ki insan alışkanlıklarını değiştirebiliyor mu? Açık vaziyette gezmeye alışan sahabe kadınlarına Cenab-ı Hak tesettür ayetini indirdiğinde, ya biz bugüne kadar böyle açık saçık gezmeye alışmış insanlarız. Yani kusura bakma, bizim karakterimiz, bizim cibilliyetimiz, biz bundan sonra değişemeyiz dediler mi? Demek ki karakter, huy, cibilliyet değişebilir mi? Ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ın kastettiği her insanın bir şakilesi var. Ne demek? Herkesin ham maddesi farklı diyor Allah Azze ve Celle. Ebu Bekir'in ham maddesiyle Ömer'in ham maddesi aynı mı? Radıyallahu anhum.
Sen Ebu Bekir'den Ömer çıkartmaya kalkma demektir bu. Ama Ömer'i de Ebu Bekir yapmaya kalkma. Herkesin hamuru, mayası farklı. Herkesin kumaşı farklı. Ama farklı kumaşlar Allah'ın boyası ile, vahiy ile boyanacak, ortaya farklı güzelliklerde rengarenk kumaşlar çıkacak. Yani benim huyum, karakterim demeyeceksin. Her insanın hayra da şerre de kabiliyeti var mı? Yani ben hocayım diye haşa, ya da sen doğduğundan beri namaz kılıyorsun diye senin günah işlemeye, şer yapmaya kabiliyetin yok mu? İstesen sen de yapabilirsin. Ya da o kötü yolda olanların hayır işlemeye karakterleri müsait değil mi? Her insanın karakterinde, mayasında hayır da var, şer de var. Onları işlemek, onu karakter haline getirmek insanın iradesine, tercihine bırakılmıştır. Ama ne olur? Yani Hazreti Ömer gibi sert mizaçlı olan biri ancak imanla, vahiyle, Allah'ın boyası ile boyanır ama yine Hazreti Ömer'dir. Dün nefsi için öfkelenen Ömer yine öfkelidir ama bu sefer nefsi için değil. O Allah için öfkelenir. Ebu Bekir radıyallahu anh yumuşak huyludur. İman onun yumuşak huyluluğunu daha da artırır. Ama bu demek değildir ki yeri geldiğinde o yumuşak Ebu Bekir radıyallahu anh halife olduğunda Hazreti Ömer bile itiraz edecek aldığı kararlara, değil mi? Çünkü öyle kararlar alacak ki Ömer bile cesaret edemez o kararları almaya. Ne yapıyorsun diyecek ya, peygamber vefat etmiş. Ümmet fitnelerle boğuşurken 18 yaşındaki Üsame'yi ordu komutanı olarak ordunun başında göndermek yanlış bir karardır diyor. Ebu Bekir'e itiraz ediyor, değil mi? Ebu Bekir tutuyor Ömer'i yakasından, 2 metrelik dev cüsseli Ömer'i sallayarak ne dedi ona? Cahiliyenin dedi cesur Ömer'i, imandan sonra korkak mı oldun dedi ona. Bak rolleri değiştirdiler bir anda. Ömer'den beklenen tavırı Ebu Bekir ortaya koydu. Yani karakterleriniz, huylarınız, sen yumuşaksın, sen sertsin ama yeri gelecek o yumuşak demirden sert olacak yeri geldiğinde. Ama o sert olan da Ömer gibi gecenin bir vaktinde Medine sokaklarında dolaşırken kadının bir tanesine, hepinizin bildiği malum hadise değil mi?
Torunlarıyla açlık imtihanında olan kadına yardım edecek. Sonunda kadına ne diyecek? Sen bu haldesin, bu kadar yokluk, fakr-ı zaruret içerisindesin de niye durumunu Ömer'e haber vermiyorsun? Bak ben Ömer'im demiyor ha. Durumunu Ömer'e anlatsana diyor. Kadının cevabı. Allah Ömer'in belasını versin diyor. Yüzüne karşı Halife Ömer gecenin bir vaktinde uykusundan feragat etmiş, gitmiş kadını o halde bulmuş, ihtiyacını karşılıyor, yardım ediyor. Karşılığında kadın yüzüne karşı Allah Ömer'in belasını versin diyor. Ömer mahcup bir edayla ana niye Ömer'e beddua ediyorsun diyor. Ömer senin bu halde olduğunu ne bilsin ya? Ömer bilse seni bu halde bırakır mı? Kadının cevabı bilmeyecekti, niye halife oldu? Ama dünün cahiliyesinde Ömer nasıldı? Radıyallahu anh, bitiriyorum. Kızdığında diyor hizmetçisine öyle tekme tokat girerdi. Ne kadar vururdu? Yorulana kadar vururdu. Yorulduğunda otururdu. Öfkesi dinmezdi. Biraz soluklandıktan sonra kalkar kaldığı yerden devam ederdi. Şimdi sen bu adamı, kabiliyeti, karakteri böyle olan birini al, iman ettikten sonra 180 derece döndür. O karakterle kadının karşısında iki büklüm eğilen bir Ömer. Demek ki değişiyor mu? Ama yeri geldiğinde batılın karşısında yine dimdik duran Ömer radıyallahu anh. Evet, herkes karakterinin gereğini yapar diyor Allah. Ama o karakterleriniz kişiliğe dönüşmesi sizin tercihinizdir. Allah kimseyi doğuştan psikopat yaratmaz. Allah kimseyi doğuştan korkak, cimri, haset yaratmaz. Ama her insanın kalbinde, içinde, nefsinde psikopatlığa, cimriliğe, korkaklığa bir yol vardır. O yolu ya sen tercih edersin ya o yolu kapatır, hayra yönelirsin. Allah karakterini, kabiliyetini hayra dönüştüren kullarından eylesin diyelim. El Fatiha.